İki yıl önce yapılan o promosyon artık devede kulak kaldı. Yani nasıl iki yüz lira yirmi lira değerine düştüyse o günkü promosyon da o hale geldi. Harcanabilecek durumda değil. İnsanlarla dalga geçilebilecek durumda. Ha, bu haksızlığı gidermiş oldu. Promosyonun enflasyon uyarlaması yapıldı diyeyim ben size. Bu da kamu bankaları eliyle yapılacak. Burada bir müjde falan yok. Haksızlığın giderilmesi var. Yani iki yılda promosyonun değerinin düştüğü ve en azından şu anda devlet bankalarında sekiz ila on iki bin liralık bir artış oldu. Bu da şöyle olacak. Mesela bir emekli işte yapmıştır anlaşmasını üç yıllık, e, geriye bir yılı kalmıştır mesela. Erdoğan açıkladı ya ve o bir yılı düşüp ardından o kalan parayı verecekler. Yani o üç yıllık anlaşmada komple değil veya ne bileyim işte üç yıllık anlaşma yapılmıştır. E, bir yılı geçmiştir, geride iki yılı kalmıştır. O verilecek paradan, o verilecek işte sekiz bin lira mı on iki bin lira maaşa göre o da belirleniyor. Ondan iki yılı düşecekler, kalanını size verecekler. Yani gidip de on iki bin lira dediği yerde siz on iki bin lira almayacaksınız. Sizin üç yıllık promosyon sürenizde ne kadar kaldıysa o düşülüp kalanı alacaksınız. Şimdi gelelim, pazartesi güncellenecek. Az önce vardı ya, hani ben işte bankayı aradım, henüz daha güncellenmemiş. Bakan açıklama yaptı ee, ve pazartesi günü ayın yirmi sekizi mi oluyor pazartesi? Yok, ayın yirmi beşi oluyor pazartesi günü. Ayın yirmi beşinde e, devlet bankalarında bu promosyon bedelleri güncellenecek. sekiz ila on iki bin arasında. Özel bankalar yok bunda. Ben mesela kendi özel bankama sordum. Yani kendi bankama sordum. Öyle bir güncellememiz şu an için yok dedim. Haber verecek misiniz dedim. Mutlaka dedi, verilecek dedi. Ama dedi bizim öyle bir şu anda şeyimiz yok. Beklentimiz yok veya böyle bir adımımız yok dedi. Tamam dedim o zaman. Ben, lütfen haberdar ederseniz de sevinirim dedim ben. Şimdi burada bu yaşanıyor. Pazartesi itibariyle denilen o bakanın yalancısıyım ben. Yani <laughs> yalan söyler mi? Söyleme ihtimalleri var tabii ki yani. Doğru nasıl söyleniyorsa yalan da söyleme ihtimali var ama demezler diye düşünüyorum. Çünkü bu promosyon paraları bence seçimden önce hesaplara yatar. Gelecek hafta hesaplara yatar diye. Ama bakın Erdoğan sekiz bin lira verdi veya on iki bin lira verdi diye gidip de bankadan sekiz bin lira yatacak diye düşünmeyin. Ha, üç yılı doldurduysanız maaşınıza göre minimum sekiz bin lira alabilirsiniz veya maksimum on iki bin lira alabilirsiniz. Ama üç yıl içerisinde daha vaktiniz varsa o bedel düşecek. Kalanını siz alacaksınız. Mesela şu anda onu söyleyeyim, üç bin beş yüz lirayla yedi bin beş yüz lira arasında alanlar üç yıl önce üç, üç yıl boyunca üç bin beş yüz lira promosyon alıyorlardı. yedi bin beş yüz ile on bin T L arasında alanlar üç yıl boyunca dört bin beş yüz lira alıyorlardı. on bin T L'nin üstünde maaş alanlar varsa da beş bin ila maaşına göre sekiz bin T L alıyorlardı. Şimdi bu oran sekiz bin ila sekiz bin ila on iki bin lira oranına çekildi. Ha, peki nasıl ben yapacağım, alacağım derseniz, e, bir kere pazartesi günü güncelleniyor. Bakanın söylediği, ben onun yalancısıyım.
E, kefili değilim. Başvuruların, başvuru yapmak zorundasınız bir kere. O başvuruyu ya bizzat gidip bankadan, devlet bankalarından yapabilirsiniz. Ziraat, Halk veya ne bileyim e, diğer e, vakıftan ya da internet bankacılığı ya da mobil bankacılık üzerinden de yapabilirsiniz. Ve e, bu şekilde basit, gayet basit bir şekilde bankaya giderek de veya internet ortamında da yapıp güncelleyip ne kadar hanenize yatacak veya hesabınıza yatacak, onlar otomatik olarak hesaplanacak çünkü o parayı görebilirsiniz. Ama başvuru yapmak zorundasınız. Pazartesiden itibaren devlet bankalarının önünde kuyruklara hazır olalım. Çünkü e, internette veya mobil bankacılıkta bunu yapamayacak insanlar da var. Özel bankalar şu anda yapmıyor. Bak promosyon demişken mesela çalışanlar, çalışanlara promosyon yoktur. Bence buna bir yasal düzenleme yapmak gerekiyor. Çalışanlar da bildiğim kadarıyla promosyonu işveren alıyor. Neden işveren alıyor ya? Öyle bir şey olur mu? Benim de hakkım yani. Ben de almak istiyorum. Ama maalesef öyle bir düzenleme yok. Belki gelecek süreçte iki bin yirmi yedi erken seçime giderken bunu gündeme getirebilir çalışanlar adına e, iktidar. Ve promosyonu bu şekilde manşeti özetledim. Herhalde anladık. En, emekli en düşük e, senin maaşın ne kadar demiş. Ne maaşı? Emekli maaşı. Benim yüksek ya. Benim yüksek. Yani otuz küsür bin lira falan benim maaşım. Yani ama on bin alana göre yüksek. Ahmet, on bin alana göre yüksek abicim. on bin lira alan var bu ülkede. Ha ben e, hep benim uzun yıl on beş sene falan hep yüksek primden yattığı için oradan alıyorum. Ama on bin lirayla kıyasladığımızda e, o düşük. Yani mesela benden sonra emekli olanlar var işte, tanıdığım arkadaşlarım benim çok üstümde. Yani ben bu kadar benimki yüksek diyorum ama onlarınki artık kırkın üstünde. Ee, ben olsam Erdoğan'dan müjde istemem demiş. Ha, bir de şöyle bir gerçek var arkadaşlar. Bakın bu bankalar görev zararı yazacak. Ve tabii bu bir şekilde çıkacak. Ve bu bir şekilde çıkarken bizden çıkacak. Nisan ayı o yüzden önemli. Peki seyyanen zam bekliyor musunuz? Bilmiyorum. Bilemiyorum. Yani çünkü kasada para yok dedi. Emekliye verecek olursa memura hiçbir şey vermedi. yüzde kırk dokuzun dışında. Asgari ücretliye hiçbir şey vermedi. yüzde kırk dokuzun zammın dışında. Hep emekli, hep emekli olacak olursa emeklinin belki bir kısmı evet bunu tebessümle karşılıyor olabilir ama e, asgari ücretli memur da sandıkta ders verebilir. İktidara tokat atabilir. Onu da bilmiyoruz. Mesela Mustafa Bey demiş ki ben on bin T L alıyorum. Siz minimum sekiz bin lira alacaksınız. Yani üç yıl için sekiz bin lira alacaksınız. Erdoğan'da para bol e, demiş. Last five minute demiş. <laughs> Parlak, evet. beş altı dakika öyle bir süremiz kaldı. Peki.